iki saniyede Among Us mı?
Imposter biziz.
Evet, plan şöyle. İlk normal davran. Elektriği kes. Beyaz direkt öldür. Kendi öldürdüğün şeyi bilir. Pembe cinsiyetçi yaklaş. Bu insanları kızdırır. Biri gitti. Sonra storage'ı kapat. Boş ver, hepsini kapat. İnsanlara panikle. Oksijenli. Yeşilin önünde kırmızı öldür. O reportlayacak.
Yeşil senin öldürdüğünü söyledi.
Beyin yıkama simülasyonunu başlat. Kendi yaptığını söyleyecek. Kazanmaya az kaldı.
Bize artık güvenmiyorlar.
Feda protokolünü başlat. Sen siyahı öldür. Reportlayıp seni ifşa edeceğim. Seni imposter çıkınca güvendeyim. Herkes kameradayken bir kill daha. Uga buga'ya muz. Kazanacağız. İlk normal davran. Tamam, elektriği kapat. Öldü. Şimdi sırada...
<laughs> Mümkün değil.
Ee, tamam. Video çekiyorum, imposter var.
It's me ya <laughs> gerçekten bak şu net ben.
Ee, tamam. Video çekiyorum, imposter var.
Ah.
Lan! Yavaşla. Tamam bu son. Tamam bu son. <laughs> Ne oluyor? Lan durun. Gerçekten şu oyunda hile mi kullanıyoruz? Oyunda dereceli bile yok.
Aa!
Lan lan ne oluyor? Ne? Ne?
Neden hile ku- hile kullanan mı var Among Us'ta? Wow! Size bir şey söyleyeyim mi? Among Us'ta hile kullanmak için ağır yıkık olma. Yani artık böyle ama nasıl bir yıkıklık biliyor musun? Hani yoğun, o kadar yoğun bir yıkık olacaksın. O kadar böyle ordinaryus profesörlerin çocukları olacaksın ki hile kullanacaksın Among Us'ta.
Ne? O, oyundan düştüm lan.
Nerede buldun?
Oksijene giderken...
Nerede?
Ok, oksijen... Oğlum susun da söyleyeyim. on saniye, on saniye. Ne? Hayır, bir dakika konuşayım. Lan sus! Lan bir konuşayım, bir dur. Hayır, oğlum report... Oğlum reportladım, bir konuşayım, dur. Evet arkadaşlar bir dakika, bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin.
<laughs>
Come on lan. Lan kaçıyor. Düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş, düğmeye koş. Lan <laughs> çok garip bir an oldu. Lan niye öldürüyorsun? Ne?
Harika değil mi? Ne, bir dakika görmedim.
<laughs> Soğan mikrofonda çıkan.
İlk defa impostor.
<laughs> İzleyin, aklıma fikir geldi.
Ne oldu?
Beyaz önümde vente girdi. Laboratuvardaydık, direkt vente atladı. Direkt emergency'ye koş.
Oğlum beyaz ölmüş.
<laughs> Ya hayır ya, pro gamer nasıl yürüdür?
Ya çok iyi video. Ya git.
Şerefsiz. Mavi öldürmem lazım. Hayır kaçma, hayır emergency'ye koşuyor. Hayır ya, hayır.
Abi saniye izledim. Fake test yapıyor. Ben izleyince direkt öldürmek için kovaladı, direkt asın.
Sen tamamen psikopat bir or...
Oho ne? <laughs> Harika.